Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir villa tanıtmaya geldik. Villamız nerede? Villamız Aydın, Didim, Çamlık Mahallesi'nde. Altınkum'un yanı başında. Buraya Altınkum'da diyebilirsiniz. Altınkum'a çok yakın mesafede, çok yakın bir lokasyonda üç artı bir ayrı mutfaklı, tam müstakil, full eşyalı olarak satışta olan bir villamızı tanıtacağız sizlere. Burada iki adet villamız bulunuyor. Birisi eşyalı, birisi eşyasız olarak satışta. Böyle bahsetmişken bir drone görüntülerimizi görün isterseniz. Denize çok yakın bir lokasyondayız. Zaten e, Altınkum'un villalar bölgesi ve daireler bölgesi olarak e, ikiye ayrılıyor. Biz tam villalar bölgesinin kalbindeyiz. Çok yakın bir lokasyondayız. İhtiyaçlarınızı karşılayacağınız marketler hemen yanı başınızda, süpermarketler bu arada. E, diğer ulaşım yerlerine ise çok rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir mevkide Altınkum Mahallesi'ndeyiz. İhtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz lokasyon dedik. E, bu arada zaten Altınkum'un hemen sıfırında olursanız gürültüden, sesten, kalabalıktan hiçbir zaman yazın tadını alamayacaksınız. Burası biraz daha sakin bölgesi. Yani tatil yaparken hem huzur içerisinde hem de eğlence yerlerine gidip eğlenebileceğiniz, gezebileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz tüm mevkilere yakın lokasyonda. Drone görüntülerimizde zaten hepsini göreceksiniz. Yakın bir lokasyon dedik. Güzel bir lokasyon dedik. Burada ortalama bir kırk tane villa bulunuyor. Şu ada üzerinde kırk tane var mı? on dokuz, yirmi iki, yok pardon otuz civarları bir villa sayısı var burada. otuza yakın bir villa var şu proje o projedeyken yani. Evet, otuza yakın bir villa projesi var. Tam müstakiller projesi olarak geçiyor. Bunların tamamı sıfır. Geri kalan sağımızda solumuzda eski sitelerin bulunduğu. Yani site şeklinde konseptlendirilmiş siteler bulunuyor villalar olarak. Onlar eski. Bunlar sıfır yapılar. Bugünkü tanıtacağımız villa ise full eşyalı olarak satışta arkadaşlar. Bence fiyat açısından analizini yaptığımızda lokasyonuna, e, emsallerine, mühitlerine baktığımızda fiyat açısından da olsun, konsept açısından olsun, birazdan içeriye girdiğimizde beğenebileceğiniz bir mevkide çok güzel villa alanları bunlar. Önümüz yeşil park alanı. Güzel, atmosferi güzel bir villa alanı. Sen böyle burayı çek. Buradan bir e, rattan bahçe takımı bulunuyor. Onun yanı başında bir salıncağınız var. Yağmurlu hava olduğundan dolayı bugünlerde böyle yağmur bir yağıyor bir güneş oluyor derken bu eşyaları içeri çekmişler. Masaları sadece kalmış, demirbaşları. Onun dışında hemen burada arka tarafına verilmiş gayet güzel bir havuzunuz var. Hem yüzebilirsiniz hem serinleyebileceğiniz büyüklükte kullanışlı bir havuz olmuş bu villa açısından, havuz alanı için dersek. Hemen onun yanı başında ne var? Onun yanı başında bir barbekü alanımız var. Barbeküyü böyle bir göster istersen, böyle güzel keyifli mangallarınızı yapabileceğiniz e, bir alan yaratılmış. Hemen yanı başında lavabosu bulunuyor. Gel böyle devamlı bir göster. Otomatik sulama sistemi var bahçe alanında bu arada. E, tamamen birbirinden ayrıştırmak açısından da yeşil çimçitler çekilmiş sizler için. Şöyle gel devam et. Burada böyle peyzaj düzenlemesi yapılmış, ağaçlandırılmış e, bahçemiz bulunuyor çimleriyle beraber. Bu arada iskanımız alınmış, deprem yönetmenliğinden geçmiş, tüm resmi evrakları hazır. Deprem yönetmenliğine dedik, yapı denetimi dedik, tamamen yüzde yüz onayını almış, güzel sıfır bir yapı. Şu an önümüzde gördüğünüz yeşil çam ve zeytin ağaçlarının bulunduğu alan yeşil park alanı arkadaşlar. İleriye dönük şu an kapanma durumu söz konusu değil tabii ki. Önümüz şu an yeşil park alanı. İleriye dönük belediye tarafından güzel bir park haline de gelebilir tabii ki. Burada böyle çakıl taşlarından süslenmiş bir bahçe alanımız bulunuyor. Yaya giriş bölümümüz burasıydı. Sen gel böyle dikkatli bir şekilde geçelim. Dış montalama sistemi yapılmış belli yerlerinde. Patlamış taşlar kullanılmış. Güvenlik kamera sistemleri takılı. Alarm sistemimiz de takılı. Yani villamız direkt oturmaya hazır. Geldiğinizde herhangi bir şey almanıza ihtiyaç duymayacaksınız. Direkt valizinizi toplayıp gelip villanıza yerleşebileceğiniz hazır bir villa alanı burası arkadaşlar. Akıllı ev dedik. Tam müstakil dedik. Ayrı mutfaklı dedik. Gayet. Şimdi dışarıyı çektik, içeri geldik. Eşyalı olduğu için ayakkabılarımızı çıkardık, terliklerimizi giydik. İç atmosferi gayet güzel. Sen böyle istersen bu tarafa doğru gel, bir kapı arkasını gösterelim. Buradan içeriye girdiğimizde güzel bir e, görüntü, bir sıcak aile yuva hissiyatı verilen bir giriş bölümü var. Atmosferi gayet güzel. Size gelin, e, almasanız dahi emin olun. Gelin bir içeri girin, ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Burada bir vestiyer bölümümüz var. Onun yanı başında altta bir genel banyomuz bulunuyor. Salonumuz var. Bir de ayrı mutfağımız bulunuyor. Burada sensörlü alarmlarımız bulunuyor sensörlü hareketi için. Alarm sistemi takılı, güvenlik kamera sistemi dedik, akıllı ev dedik. Burada bir e, görüntülü diyafon sistemimiz var. E, evinizi rahatlıkla buradan kontrol edebilirsiniz. Aplikasyonunuzu indirdiğinizde dünyanın her yerinden de villanızı rahatlıkla e, gözetebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Gel. Burada e, bir duşakabin alanımız var. Genişliği güzel. Klozeti bulunuyor. Lavabosu var. Havalandırma penceresi de devam ediyor. altmışa yüz yirmi seramikli. Gayet güzel. Bir alt katta e, genel banyonun olması güzel oluyor. Burada merdiven altında değerlendirilmiş bir durum söz konusu değil. Gayet de iyi. Sen böyle burada e, merdiven altını nasıl değerlendirmiş gördün mü? Çok da güzel olmamış mı? Çamaşır makinesini oraya indirmiş. Etrafında da dolapları bulunuyor. Orada çerçevelerle falan da böyle bir süslemişler. Gayet de güzel olmuş bence bu arada. Gel. Bir mutfağımızı görelim. Mutfağımız gayet güzel. Ayrı mutfakla. Sen istiyorsan tam gel şu köşede dur oradan böyle. Gel böyle yemek masasını göster. Ondan sonra oradan tamamen bizleri göster. Bir mutfağı göster bir. Çok güzel bir mutfak var değil mi? Böyle kül rengi e, grisi var burada. Antrasit rengine yakın. Ahşap ve beyazlarla da uyumlandırılmış. Güzel. Tüm beyaz eşyaları yerli yerliğinde. Kahve makinesinden e, tost makinesine, çaydanlığına kadar, kettle'ine kadar hepsi bulunuyor. Burada set üstü ocağımız var elektronik. Davlumbaz bölümümüz hemen yanı başında. Mikrodalgamız, fırınımız, buzdolabımız da yerli yerliğinde. Mutfak da görüntü açısından gayet güzel değil mi bu arada? Şuradan e, barbekü alanı açıyor sürgülü kapımız. Mangal yaptığınızda rahatlıkla arasında gidip getirebileceğiniz yiyecekleriniz olur.
Lavabo üzerinde de zaten penceremiz duruyor. Gel. En güzel yerlerinden bir tanesi. Beğendiğim alanlarından bir tanesi. Salon alanı. Gayet güzel, şık, modern bir şekilde iç konsepti yapılmış. Tüm mobilya perdesinden aksesuarına, saatinden duvardaki tablosuna kadar hepsi birbiriyle uyumlu. Çok sıcak atmosferi olan aile hissiyatı verecek, enerjisini verecek bir salon alanı burası. Çok da güzel bence. Tüm eşyalar birbiriyle uyumlandırılmış. Bir L koltuk atılmış. Burada iki tane bejyer koltukları eşlik ediyor yanı başında. Burada bir T V ünitemiz var. Üstünde kliması bulunuyor. Hemen yanı başında bir de şöminemiz var. Gayet güzel, geniş, kullanışlı bir salon olmuş sizler için bu arada. Tek beğenmediğim özelliklerinden bir tanesini şunu diyeceğim. Şu barbek e, şömine şuraya olmamış arkadaşlar. Kim ne derse desin. Burada kapı var. Kapıyı açtığımızda şömineye denk geliyor. Ya da şömine görüntü olarak kullanırsanız evet okey, hiçbir problem yok. Kapıyı kapattık ama böyle şömine etrafında iki tane koltuğunuzu ya da becerinizi atıp kullanmak isterseniz olmaz. O orada olsaydı o becerileri tersine çevirdik. Şömine önünde çok güzel bir görüntüsü ve kullanımı daha rahat olurdu bu arada. Ufak tefek eksiklikler var. Sonuçta e, lükste e, sınır tanınmaz. İstediğin kadar yap. Yani limitsiz, lük, lükste limitsiz kredin vardır. İstediğin kadar lüks yap. Şu olmadı, bu olmadı, şu olsaydı, o olsaydı daha iyi olurdu. Soruları ya da işaretleri her zaman olacak tabii ki. Bizim için şu an geldik en üst kata. En üst katımıza gel gel. Sen biz burayı açmadık değil mi? Açmadan girdik. Akıllı ev dedik. Onlar buradan tuşları kapattığından dolayı olmamış. Sen gel benim yerime. İstiyorsan şuradan bir koridor boşluğunu göster. Merdiven koridor boşluğunu göster. Güzel bir ambiyansı bulunuyor. Full eşyalı bir villa alanı burası bu arada. Bu gördüğünüz eşyalar tümü fiyata dahildir. Fiyatından bahsetmedik değil mi biz? Bir tane boş villamız bulunuyor. Bir tane full eşyalı villamız var. Bu villamızın satış fiyatı on yedi milyon beş yüz bin lira. Eşyasız olan, eşyalı olan da on sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Mal sahibinin belirttiği fiyatlar bunlar değil mi? Evet. Evet. Eşyalı on sekiz bin beş yüz, eşyasız olan on yedi milyon beş yüz bin Türk lirası. Bunlar da pazarlığımızda mevcuttur arkadaşlar. Hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. Sen o alanları böyle rahatlıkla göster, merdiven boşluğunu falan derken gösterdin değil mi? Gayet güzel bir görüntüsü var. Villamız gerçekten çok güzel. Gel. Sen böyle gel. Buradaki alanı da bir göster. Burada iki tane e, tekli yatak bazalarımız bulunuyor. Gayet güzel. İki çocuğunuz varsa ya da misafiriniz geldiğinde rahatlıkla kullanabileceği bir alan olmuş burası için. Gardırobu hazır. Güzel böyle iki tane tekli bazalarımız da eşlik ediyor. Göster. Öyle güzel bir şekilde yerden ısıtmalı, akıllı ev konseptli, konum açısından Altınkum'da bulunuyor. Denize çok yakın bir lokasyondayız. İhtiyaçların tam kalbindeyiz. Bence bu villayı gelin kaçırmayın. on sekiz, on sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası yüksek bir meblağ sonuçta ama alınmaya değer mi dediğinizde bence bu villa alınmaya değecek villalardan bir tanesi. İç atmosferi çok güzel. Gel. Buradan şeyi gösterelim gel.
Balkonu bir göstersen istersen. Burada çok güzel bir balkonu bulunuyor. Gösterirken şeyi de göster. Sen gel gel. Sen gel. Buradan göster. Gösterdin mi? Güzel, o önündeki bulunan ağaçların tamamı yeşil park alanı. Oranın şu anlık kapanma durumu söz konusu değil arkadaşlar. Gayet güzel. Gel. Yavaş yavaş gidelim. Şeye doğru gidelim. Evin banyosuna gidelim. Evin banyolu oda alanı çok güzel bir işçilikle dizayn edilmiş. Orayı görmeden önce bir genel banyomuzu gö- göster. Gel gel. Sen gel buraya. Oraya takılma o kadar. Gel, kamera arkadaşımızın kolu kapıya çarptı. Biraz geri durdu. Durmana gerek yok. Burada bir genel banyomuz var. Klozetimiz eşlik ediyor. Yanı başında lavabomuz, havalandırma penceresi var. İç atmosferi güzel. Burada e, çamaşır makinesi, hemen üstünde de termisonu bulunuyor. Buraya termison takılmış. Çamaşır makinesi aşağıda olduğu için bir tane de buraya siz kendiniz alabilirsiniz. Burası full eşyalı ama çamaşır makinesini altta değerlendirmişler. Burası ise bizim ebeveyn banyolu ebeveyn odamız. Çok güzel değil mi? Çok şık ve modern durmuyor mu?
Çok iyi.
Bayağı iyi. Atmosferi iyi olsun. Aydınlat tabii aydınlanma falan derken hesaplarsak çok iyi.
Biraz lüks bir ortam.
Sen gel şuraya. Bak e, bizim dolaplarımız burada. Gardırop olarak kullanacağımız bütün alanlar senin yatak başlığının üstünde. Sen gel oradan bir T V'yi göster, klimayı göster. Onun dışında boy aynasını göster. Onun dışında sen banyo olduğunu görmedin mi? Ha, ayna ve dolap zannettin. Yok, burası şey, bizim ebeveyn banyomuz böyle sürgülü. İçerisi gözüküyor mu? Evet, içerisi gözüküyor. Az da olsa çok değil. Ama güzel. Daha önce bir tane daha villa tanıttık değil mi? Dün değil, ondan önceki günün villa. O daha farklı bir atmosferi vardı. E, burası da güzel olmuş. Bir şey demeye gerek yok. Sonuçta herkesin kendine göre düşüncelediği bir villa konsepti var. Müteahhit de burayı böyle yapmış. Yakıştı derseniz, ben kendim olsam alır mısın dersen, bu tarz yerler biraz daha değişik geliyor. Alınabilecek konseptli villa tarzları oluyor burası tabii ki. Gel. Şurada bizim bir e, sabit camımız bulunuyor duş alanı için. Klozeti, lavabosu, havalandırma penceresi güzel olmuş. Bu sürgülü kapı tarzları falan derken iyi olmuş. Güzel bir villa alanıydı arkadaşlar. Kim ne derse desin bilmem. Yorumlarda da belirtebilirsiniz tabii kendi düşüncelerinizi. Villamız güzel. Altınkum Mahallesi'nde bulunuyor. Full eşyalı olarak satılık. on sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Üste iletişim numaramızı bırakacağız. Oradan her daim bizimle iletişime geçebilirsiniz. Siz de Didim'de, Altınkum'da olsun, Didim'in herhangi bir lokasyonunda olsun ya da Ege'nin herhangi bir lokasyonu olsun, hiç fark etmeksizin kendi yerinizi ayırın derim. Her geçen gün fiyatlar artarken siz de fiyatlar tam tavana, balonlar şişmeden yerinizi ayırın isterim. Bu tarz lüks villaları sayfamızda görebilirsiniz. Bu villamızda diğer villalardan hiçbir fark yok. Gerçekten güzel işçilikli, güzel ultra lüks bir villa alanıydı. Konum açısından muhteşem bir konumda, güzel bir işçilikliydi. Şimdiden dediğimiz gibi alıcısına hayırlı olsun. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.